AKP hükümetinin kentsel yıkım projesi tuvaletlere uzandı. Sivas'ta eski sanayi esnafı hem şaşkın hem de kızgın. Dün gece saatlerinde belediye ekipleri tarafından tuvaletleri yıkılan esnaf Sivas Büyükşehir Belediyesi'ne giderek belediye başkanını protesto etti.
Gideceğiz, gerekirse evleri yıkacağız.
AKP hükümetinin kentsel yıkım projesi Sivaslı yurttaşları sokağa döktü. Kentsel yıkımın son adresi Sivas'ın eski sanayi bölgesi oldu.
Kalır bunlar. Aynen öyle.
Eski sanayi bölgesinde esnaflar tarafından kullanılan tuvalet belediye ekipleri tarafından bir gece yarısı operasyonuyla yıkıldı. Belediyeye kızan yurttaşlar Sivas Belediye binasını işgal etti. Büyük Birlik Partili Belediye Başkanı Doğan Ürgüp esnaflarla görüşmek zorunda kaldı. Ancak başkan da yurttaşları sakinleştiremedi. Belediye başkanının elini sıkmayarak protesto eden yurttaşlar başkanı verdiği sözleri tutmamakla eleştirdi.
Tutacaksın. Ben senin başkanım, hemşerim. Görüşmüyorum seninle.
35 milyardın bir çayla bir poğaçayla mı kandırıyorsun dedim mi demedim mi? Dinine imanına. He, şu 35 ile 40 milyar arasına mal edeceğiz dedim.
Yurttaşlar belediye başkanına olan kızgınlıklarını "Doğan şaşırma sabrımızı taşırma" sloganlarıyla gösterdi.